Arkadaşlar selamlar. Hem üslü sayılarla ilgili hem de köklü sayılarla ilişkili bir soru göreceğiz şimdi. Bizden x değeri istenmiş. Okey. Şimdi soru incelediğimizde arkadaşlar ne yapacağız? dokuz ve yirmi yediyi de aynen üç tabanında olacak şekilde parçalamamız gerekiyor. İki etapta başlayalım bakalım. Şimdi şurası arkadaşlar üç üzeri e, kök x eksi bir kapatıyorum. Arkadaşlar bakın dokuz üçün karesi demektir. Yani üç üzeri iki çarpı kök x eksi bir eşittir. yirmi yedi de arkadaşlar üçün küpüdür. Güzel. Şimdi üslü sayılarda çarpmalarda ne biliyorsunuz? Tabanlar aynıysa arkadaşlar üstler toplanır. Yani üç üzeri arkadaşlar iki tane kök x eksi bir burada var. Bir tane de buradan var. üç tane kök üç çarpı kök x eksi bir gelecektir buradan. Eşittir üç üzeri üç. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, yine üslü sayılarda böyle tabanlar minnoş minnoş birbirine eşitse üstler de birbirine eşit olacağı anlamına geliyor. Yani üç çarpı kök x eksi bir eşittir arkadaşlar üç olacak. Şöyle bir güzel sadeleştirirsiniz. Kök içerisinde x eksi bir eşittir bir gelecektir. Ne yapacaksınız bunları? Kökten kurtaracaksınız arkadaşlar. Eşitliğin her iki tarafında karesini alırsınız. Dolayısıyla bakın ne yaptı? Buradaki ifade kökü kurtarmış oldu, çıkarmış oldu. X eksi bir eşittir. birin karesinden bir gelir. Atalım bu biri bu tarafa arkadaşlar. Artı bir olsun. X eşittir buradan iki gelecektir.